Güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Boğa burcuna niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Boğa burçlarının anın enerjisinde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler ve potansiyeller nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu değildir. Bu sebeple kolektifin, bu videoya denk gelen kolektifin alanındaki enerjiler ve gündemler her neyse benim alanıma, kartıma bu enerjiler yansır. Bu sebeple lütfen uyanı alıp uymayanı iptal ediniz. Kasım ayında açılım yapmaya zaman yaratamamıştım. Bu yüzden üzgünüm. Ama Aralık'la devam ediyoruz. Az kart çekeceğim. Şöyle kısa kısa bir görelim gündemleri diye. Evet, Boğa burçlarına niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin genel enerjileri, gündemler, potansiyeller. Yani enerjimizi en çok hangi konulara, hangi alanlara aktaracakmışız? Bir o alanları görelim niyetiyle bu açılımı yapıyoruz. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Neler oluyor boğa burçları? Vay vay vay, bu biraz önce de gelmişti. Çok güzel ama nasıl bir şey biliyor musunuz bu buradaki açılan ilk şeyler? Büyük yıkımlar ve büyük değişimler oluyor hayatınızda. Ama güzele, iyiye hizmet eden, yorulmuşlar, evet yorulmuşlar mücadeleden, birçok şeyden. Beşinci çakra, iletişimle ilgili problemler yaşayanlar mı var? Kendilerini ifade etmekte zorlananlar mı var? Evet, öğrencilik geldi. Çok anlamlı bir bütün olarak gelmiş aslında, bir hikaye gibi gelmiş veya çok anlamlı bir yolculuğu. Genelde de enerji dağılmamış. Tabii farklı farklı gündemler yaşayanlar var. Onlara değineceğim ama şöyle bir kartlara rezone olalım. Konularımız neler? Bir kere hayatın geneline dair konular, gündemler var. Herkesin hayatında mücadele alanları var. Ya da işte hayatımızda neyi önemsiyorsak, mücadele ettiğimiz alan neyse en büyük gündemimiz o. Ama aşk konuları var, para konuları var, yükseliş var, spiritüel konular var. Bakalım ve merkezde de yıkılan kule kartı var. Yani boğa burçları Bu ayın içerisinde e, belki geçmişe ait her şeyi yıkacaklar. Belki bir ilişkiye ait bir şeyi yıkacaklar. Belki işe ait bir şeyi yıkacaklar. Yani öyle büyük bir yıkım olacak ki o ana kadar ben buyum dedikleri veya ben bu hayatı yaşıyorum dedikleri hayattan artık kendilerine hizmet etmeyen, yükselişine hizmet etmeyen, mutluluğuna hizmet etmeyen her şeyi bu yıkılan kulenin altında bırakacaklar. Yani öyle bir değişim dönüşüm olacak ki cesaret edemedikleri, şu ana kadar kendilerini güçlü göremedikleri, cesaret edemedikleri, yapamadıkları her ne varsa bunları yapabilecekleri güçte olacakları bir ay olacak diyebilirim. Asa dokuzlusu kartı. Bu ay e, burçlarda bu kart çok, yani herkes ne kadar çok yorulmuş. Yani bütün burçlarda e, üç beş tanesinde bu kart veya işte asa onlusu kartı geldi. Gidişler de var. Kimileri bir basamak önde, kimileri bir basamak sonrasında ama sonuçta yorgunluk kartı var. Hayattan herkes yorulmuş. Bir yorgunluk var ve zaten bu yorgunluk dediğimiz deneyim alanları da bizi değişimi ve dönüşümü gerçekleştirmemiz için, o enerjiye geçebilmemiz için, tetiklenebilmemiz için veriliyor bu zorluklar ki artık değiş diyor, artık dönüş diyor. Yani sen dönüşmedikçe ben seni zorlayacağım buna diyor. Sen kendi isteğini yapmazsan ben seni yaşattığım olayla zorlayacağım. Çünkü senin büyümen, gelişmen, öğrenmen gerekiyor diyor. Bu sebeple yine asa dokuzlusu kartıyla beraber o kadar yorgunum ki diyor. O kadar yorgunum ki. Yani eğer mecbur olmasam, eğer sorumluluklarım olmasa veya yetiştirmem gereken bir şeyler olmasa hayata dair, yani yatağımdan kalkacak halim bile yok, kolumu kaldıracak halim bile yok. O kadar yorgunum ve o kadar yalnızım ve o kadar da umutsuzum diyor. Boğa burçlarının buradaki enerjisi umutsuz bir enerji var. Yani artık yorgunluk da çöktüğü için sanki hiçbir şey değişmeyecek gibi düşünüyorlar. Ama asla öyle değil. Bu yıkılan kulenin, yani size hizmet etmeyen, sabit olan, yıllardır onun o sabit hayatınızda sabit olan taşlar neyse, yıkamadığınız, atamadığınız taşlar neyse onu attığınız zaman işte bu yorgunluk hali sihirbaz kartının enerjisine yükselecek. Bir basamak kalmış, bir evresi kalmış. Asa onlusu kartına geldiğiniz zaman her şey bitmiş gitmiş olacak zaten sevgili boğa burçları. Yine boğa burçları, Geçmişten gelen birine veya yeni birisine bir adım atmak üzereler veya boğa burçları bir adım almak üzereler, bir teklifle veya kendilerini geçmişten tanıyan olabilir veya yeni tanışmalarda, yeni karşılaşmalarda olabilir ama birazcık daha geçmişten gibi hissediyorum burada şövalye formunda geldiği için. Yani birdenbire karşınıza çıkacak bir kişi olabilir fakat bu kişi sizi geçmişten tanıyor olabilir veya siz geçmişten tanıdığınız birisine tekrar bir dönüş yapıp yeniden bir başlama için bir konuşmaya hazırlanıyor olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Burada bu yıkılan kulenin etkileri de ben değiştim, dönüştüm, ondan dolayı işte şu zaman böyle olmuştu, bu zaman böyle olmuş diye sanki bir açıklama, bir konuşma yazılıyor gibi bir durum söz konusu burada. Çünkü geçmişte boğaz çakra blokajlıymış, kendini özgürce, rahatça, korkmadan ifade edebilme durumu yokmuş. Boğa burçları hep içlerine içlerine atmışlar. Yani boğaz çakra blokajlıymış, daha yeni yeni açılan, belki de bu blokajlar yeni yeni açılıyor. Dolayısıyla beşinci çakrada, boğaz çakrada blokajı olanlar varsa da bu alanda çalışsınlar. Bu ayın enerjisi bu konuda çok yüksek bir uyarı olarak da geliyor. Ee, bazıları bunu başarmış ve kendilerini ifade edebilmeye başlamış, hazırlıkta olanlar var. Bazıları hala bunun etkisinde boğaz çakralarında blokaj olabilir. Ama bu ayın enerjisi o kadar kuvvetli ve yüksek ki bu konuda da bize diyor ki çok uygun bir zemin var, bu çalışmaları yap diyor. Ve tekrar buraya dönüyoruz. Burada ne var? Para beşlisi kartı var. Bazı boğa burçları parayla ilgili konularda sıkıntılar yaşıyorlar. Umutsuzluğa kapılıyorlar. Aynı buradaki umutsuzluk gibi. Sanki hiç çarem kalmadı. Ee, yalnız, yapayalnızım, çarem kalmadı, destekleyen yok. Ben ne yapacağım? Ben bu sorunların içerisinden nasıl çıkacağım? Belki bir borç ödenemiyor, belki kartlar ödenemiyor, belki kredi, belki işsiz veya işini kaybetti, bir gelir kaynağı yok. Yani birçok durumda olabilir bu boğa burçlarının bu enerjiye rezone olan kişileri. Sevgili güzel boğa burcu, şu kafanı kaldır lütfen. Şuradaki anahtarı gör. Kilit de sensin, anahtar da sensin ve buradaki anahtarı alarak şu kapıyı aç lütfen. Çünkü o kapıyı açtığında orada o kadar çok olasılık, sonsuz sınırsız kaynağın o kadar çok olasılığını göreceksin ki şu an zihnin seni bir senaryonun içerisine aldı ve aşağıya çektikçe çekiyor, çektikçe çekiyor.
Ve seni olmayan bir hikayeye, senaryoya inandırıyor. Belki sen bunu bir şiddetinde, gerçekliğinde yaşarken zihnin sana on şiddetinde yaşatıyor. O yüzden başına ne gelirse gelsin hayattan hiçbir şekilde kopma. Ee, gerçekten hayata ümitle ve umut ederek bakmak gerekiyor. Çünkü yüce yaratıcı gerçekten bizim için yolumuza birçok ödüller, hediyeler, sürprizler koydu. Ama biz orada oturup kalırsak, yürümezsek o yoldaki ödülleri toplayamayız ki. O yüzden ayağa kalkıp yürümemiz gerekiyor. Kendi yolumuzda ilerlememiz gerekiyor. Belki iki adım daha attığın, iki adım daha attığında şu solda ya da şu yolun sağında o ödülü, o hediyeyi göreceksin. O yüzden eylemsiz kalma, atalet haline düşme, eyleme geç, çabala, kalk ayağa. Bugüne kadar nasıl yaptıysan yine yapmaya devam et sevgili Boğa Burcu. Ve burada öğrencilik kartı. Ruhsal alanda belki rehberlerden, belki bir öğretmenden, belki içsel rehberliğinizden öğrenmeye devam ettiğimiz bazı e, spiritüel konularda öğrencilik yaşadığımız bazı konular veya durumlarda e, öyle ilerlemiş olan e, boğa burçları olabilir ki bu öğrencilik hayatı artık bir ustalığa dönüşmüş e, durumda olan boğa burçlarının enerjileri var. Bazıları da yine ruhsal alanda <clears throat> öğrencilik e, vasfında devam ediyor veya yeni başlıyor olabilir. Yani bu kendini tanıma, kendi ruhsal benliğinle bütünleşme ya da farkındalık çalışmaları ile ilgili yeni başlayan kişiler olabileceği gibi bir su içmem gerekiyor. Bu konularda kendilerini geliştirmiş, ilerletmiş, kendi üzerinde çok çalışmış ve ustalaşmış olan kişilerin enerjisi olabilir. Hayat bir yolculuk zaten. O hayatın içerisinde birçok hatalar yapıyoruz, yanlışlar yapıyoruz, doğrular yapıyoruz. Doğru sandığımız yanlışlar yapıyoruz, yanlış sandığımız doğrular yapıyoruz vesaire. Bu bir öğrencilik, bu dünya hayatı bir öğrencilik yolculuğu zaten. Her aşamada kaç yaşına gelirsek gelelim öğrenci olmaya devam edeceğiz ölene kadar ama e, gelmiş olduğumuz seviyede, deneyimde, tecrübede ustalaşmış e, noktaya geleceğiz. Belki ustalık haline ulaştığımızda bile daha hala öğreneceğimiz bir sürü şey olacak. Ne zaman ki bu dünyadan ayrılana kadar sevgili boğa burçları. Enerjiyi çok güzel gördüm. Şifa çalıştıracak bir yer görmüyorum.
Dolayısıyla bu boğaz çakradaki alan bile bana hafif geliyor şu anda, enerjisi çalıştırmıyorum. Buradaki para konularını da çözeceklerini düşünüyorum. Her ikisine de enerji yönlendiriyorum ama taş koyacak kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. O yüzden boğa burçları lütfen neyi yıkacaksan yık. Kalıpları yık, inançları yık, işte hatalı verileri, dataları yık, bakış açılarını yık, yepyeni bir insan olarak yeniden var ol. O zaman şuradaki bu negatif potansiyeller buradaki bu güzel pozitif potansiyellere dönüşecek ve hayatının belki de içerisindeki en güzel yıla doğru ilerliyor olacaksın sevgili boğa burçları. Sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileriyle boğa burçları için yapmış olduğum açılımın burada sonuna geldik. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun, katkı olsun, yükselişlerine hizmet etsin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda <laughs> sesim de gidiyor artık. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.